Herkes anayasanın değişmesinden bahsediyor ama hiç kimse anayasanın nasıl değişmesi gerektiğini, anayasada neyin değişmesi gerektiğini söyleyemiyor. Biz söyleyelim de utansınlar. Bize göre anayasadaki en önemli eksiklik ve yanlışlık, tolere edilip düzeltilmesi gereken şey, yüksek mahkeme yöneticilerinin, üniversitelerin ve birçok yetkili makamın meclis ve Cumhurbaşkanı tarafından atanmasıdır. Yani seçilmiş idare, seçilmiş yöneticiler kendi meşreplerine, bakış açılarına göre oraya atama yaptıkları zaman bir krallık oluşuyor, bir yargılanmazlık, bir evet efendimcilik oluşuyor ve toplum çıkar grupları tarafından kuşatılıyor ve sevimsiz bir dayanışma, bir çıkar grubu ortaya çıkıyor. İster istemez oluyor. Hele iktidarlar uzun sürerse bunu engellemek mümkün değil. Bütün kurumlar liyakat sistemine göre yükselmeyle gerçekleşmesi. Mesela hakimlerden verimli çalışan ve yüksek miktarda karar çıkaran, çıkardığı kararlar Yargıtay'dan onaylanan hakimler işte 10 yıl boyunca diyelim hakimin verimliliği %90, onu hemen Yargıtay üyesi yapacaksınız. Yargıtay üyesini de böyle kriterlere göre düzenleyip işte belli bir noktadan sonra Yargıtay başkanı yapacaksınız. İşte daire başkanı olacak. Daire başkanından, yani böyle pozitif kriterlerle yükselecek insanlar. Bir seçim olması gerekirse de kendi içinde alt grup bir üst grubu seçecek. Yani bu seçimi daire içerisinde işte Yargıtay başkanları, Yargıtay daire başkanları Yargıtay başkanını seçecekler. İşte üniversite rektörleri YÖK başkanını seçecek. Sayıştay üyeleri Sayıştay başkanını seçecek. Ve Anayasa Mahkemesi de bu üst düzey mahkemelerin başkanlarının görevinin dolmasından sonra orada çalışmalarıyla devam edecek. Yani Danıştay Başkanı, Yargıtay Başkanı, Sayıştay Başkanı, YÖK Başkanı görev süresi bittiği zaman Anayasa Mahkemesi üyesi olarak devam edecek. Biz böyle bir sistem öngörüyoruz. Bu sistem siyasallaşmamış bir sistem olacak ve halkın menfaati gereği çalışacak. Bizi izlemeye devam edin.